Bismillahirrahmanirrahim. Bayram, Eid, insanların toplandığı belli güne denir. Arapçada bayrama Eid deniyor, Türkçe'de bayram deniyor. Yılda iki bayram vardır. Müslümanların yılda iki bayramı vardır. Birisi Ramazan orucunun bitimiyle olan Ramazan bayramı, öbürü de Kurban Bayramı. Eid kelimesi avdet veya adetten gelir. Bunun için bu belli güne bayram denmesi, yani Eid denmesi, Allah'ın o günü kullarına ferah ve surur ile iade eylemesi sebebiyledir. Bazıları dediler ki Eid kelimesi kulun o günde yalvarma ve ağlamaya, Allahu Teala'nın da hibe ve ihsana avdet ve rücuğu sebebiyledir. Bir Ramazan oruçla sıkıntı çeken kul feraha erer, Allah'a yalvarmış olur, ağlayarak, sızlayarak. Bayram günü hem o açlık, susuzluk sıkıntısından kurtulduğu için, öncesinde rücu ettiği için, hem de Allah'ın rahmetine rücu ettiği için, avdet olduğu için bugüne Eid denmiş. Allah'a itaatten Resul'e itaate, farzdan sünnete, Ramazan-ı Şerif orucundan Şevval'de 6 gün oruç tutmaya avdetleri sebebiyledir. Bazıları da Eid denmesi o gün müminler için, ey müminler, siz namaz kıldığınız yerlerden af ve mağfiret olunmuş olarak yerinize dönünüz denmesi sebebiyledir dediler. Cenab-ı Hak bir rivayette var ki Veheb bin Menbe rahimehullah söylüyor. Allahu Teala cenneti fıtır günü, yani Ramazan bayramı günü yaratmış. O yüzden Ramazan bayramı günü önemli. Cennetin yaratıldığı gün. Tuğba ağacını bugün dikti. Cebrail aleyhisselam vahiy için bugünü seçti. Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam buyurdu ki, Ramazan bayramı olup insanlar camilere çıktıklarında Cenab-ı Hak onlara nazar edip, ey benim kullarım, benim için oruç tuttunuz, namaz kıldınız, şimdi mağfiret olunduğunuz halde evlerinize dönünüz der. Enes bin Malik radıyallahu anh bildirdiği bir hadis-i şerifte de şöyle denmiş. Ramazan bayramı gecesinde Allah şehri Ramazan'ı oruç tutmuş olanlara ecir ve mükafatlarını verip bayram sabahı meleklere emreder. Onlar da yeryüzüne inip sokak ağızlarında, yol başlarında dururlar. İnsan ve cinlerden başka bütün yaratıkların, mahlukatın işitecekleri bir sesle seslenirler. Ve derler ki, ey Muhammed ümmeti, azı kabul edip büyük karşılıklar ihsan eden ve büyük günahları bağışlayan Rabbinize çıkınız derler. Onlar da cami ve mescitlere çıkarlar. Sokaklardan geçip camilere doğru koşarlar. Namazlarını kılıp dualarını ettiklerinde Allah onların her işini görür, görülmedik bir işleri kalmaz. Bütün günahlarını affeder, mağfiret eder. Bu halde onlar mağfiret olunmuş olarak evlerine dönerler buyurulmuş. İbn Abbas'tan radıyallahu anh bir rivayet var hadis-i şerifte. O da diyor ki caize gecesi denen fıtır gecesi, yani Ramazan bayramının gecesi ve bayram sabahı olduğunda Allah meleklerini her beldeye dağıtır. Onlar da yeryüzüne inip sokak başlarını tutarlar, dururlar orada. İnsan ve cinlerden başka yaratıkların her birinin işiteceği bir sesle seslenirler. Neden insan ve cinlerden başka? Çünkü insan ve cinler imtihana tabi, onların duymaması gerekiyor. İmtihanın sırrı gereği. Ama onun dışında bütün mahlukat bu sesi duyuyor. Ne deniyor? Ey Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti! Siz büyük ecirler veren ve büyük günahları mağfiret eden Rabbinize çıkınız derler. Cami ve mescitlere çıktıklarında Allah meleklerine yine şöyle der. Ey benim meleklerim buyurunca melekler emret ya Rabbi derler. Allah da meleklere amelini işleyen, vazifesini yapan işçinin karşılığı nedir diye sorar. Melekler ey bizim Rabbimiz ve sahibimiz, onların ücretlerini vermenizdir derler. Allah da ey benim meleklerim, şahit olunuz ki ben onların Ramazan ayındaki oruç ve namazlarına karşılık, teravihlere karşılık, 5 vakit namaza karşılık, teheccüdlerine karşılık, Ramazan'da ne kadar çok namaz kıldıysak, ibadet ettiysek hepsine karşılık rıza ve mağfiretimi mükafat ve ücret verdim buyurur. Sonra yine ey benim kullarım, benden dilediğiniz nedir? Dileyiniz, isteyiniz. İzzet ve celalime yemin ederim ki bugünkü toplantınızda, yani bayram namazınızda ahiret için isteyeceğiniz her şeyi size vereceğim. Dünyanız için de isteyeceğiniz şeyi gözetirim. İzzet ve celalime yemin ederim ki benim hakkımı koruduğunuz müddetçe ben sizin kusur ve eksikliklerinizi, hata ve yanlışlıklarınızı örter, sizi şeriatın hududunu koruyanların yanında rüsva etmem. Mağfiret olunmuş olarak evlerinize dönünüz. Siz beni kendinizden razı ettiniz, ben de sizden razı oldum buyurur. Bu halde melekler ferahlanıp Allahu Teala'nın şehri Ramazan'da eyledikleri iftar zamanında Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine verdiği büyük sevaplardan dolayı birbirlerine müjde verirler buyurulmuş. Cenab-ı Hak Ramazan oruçlarımızı, ibadetlerimizi dergah-ı izzetinde kabul buyursun. Bayramımızı gerçek bayram yapsın.
İlk 10 günü rahmet, ikinci 10 günü mağfiret, üçüncü 10 günü cehennemden azat, yani cennete dahil olmak. Cenab-ı Hak hepsini versin inşallah. Onun hazinesi geniş, rahmeti geniş istiyoruz. Öbür dünyada cennetini ve cemalini istiyoruz. Bu dünyada huzur, sükunet, hidayet, sağlık, sıhhat, afiyetler istiyoruz. Memalik İslamiye'ye adil yöneticiler, vicdanlı idareciler istiyoruz. Cenab-ı Hak ihsan etsin. Amin.